Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, yüzümü göstermeyeceğim. Yarın veya bir gün sonra göstereceğim. E, bugün Roblox neden kapatıldı? E, niye kapatıldı? Ne zaman açılacak? Onu söyleyeceğim sizlere. E, Roblox bilgi videosu olacak. Görüyorsunuz ben Roblox'a giremiyorum ve sizler de giremiyorsunuz. Ama sadece V P N ile giriliyor. Ben bazen V P N ile giriyorum. Görüyorsunuz, tekrar deneye basıyorum, olmuyor. Bunun sebebi, yani Roblox'un kapatılma sebebi, e, Roblox'un içinde sapık oyunlar var. E, sapık oldu, oyunlar olduğu için de kapatıldı. E, belki yedi Ağustos'ta kapatıldı. yedi ve sekiz Ağustos arası e, bir iki hafta sürdü. E, bunun sebebi zaten söyledim, sapık oyunlar var diye. Yani on sekiz artı e, oyunlar var. Bu yüzden kapatıldı. Ben bir kere gördüm ama girmedim. E, Roblox kapatılmadan önce gördüm. E, şimdi ne zaman açılacak? Roblox Eylül ayında açılacak. Görüyorsunuz şu anda otuz Ağustos Cumartesi. E, Cuma pardon. Ee, Eylül ayında kesin açılacak zaten. Bir iki ay sürecek. Ee, yani okulların açıldığı gün e, olabilir. on dört Eylül'de olabilir. on sekiz olabilir. Yani ben e, bence o Eylül'de açılacak Roblox. E, Roblox açılınca zaten yani Eylül ayında girebileceksiniz. Ama bazıları giremeyecek. Neden? Çünkü ee, daha yeni açılıyor ve neydi? Roblox'un yani Roblox ve neydi adılar, adıları ya? Yapımcıları şey yapıyor. E, yardım etmeye çalışıyor. Yani açtırmaya çalışıyorlar. E, kesin Eylül ayında açılacak Roblox. Ee, bence açılacak. Çünkü kaç haftalık kapalı yani. Bir ay olacak. otuz Ağustos yok. yedi ve sekiz Ağustos'ta kapatıldı. Hatta bazıları Twitter'dan görüyorum. Mesela çocuk ağlıyor yani neden giremiyor. İnternet açıyor. Açık mı diye bakıyor. Giremiyor. Ağlıyor. Yani zırlıyor. Ee, bence açılsın yani. Ya bir tane oyun için Bütün Roblox kapatıldı. O oyunu yasaklasınlar daha iyi amına. Yani açılma, açılsın bence. Hem kaç milyar kişi oynuyordu Roblox, Roblox'u. Belki beş milyar, belki on milyar. Bence açılsın. Ee, bu şey videosu oldu, Roblox bilgi. Ee, size bilgi verdim. Ee, Eylül ayında açılacak. Yine kapatılır mı bilmiyorum. Ee, şu anda Roblox yöneticileri arkadaşları e, Roblox'ta sapık oyunları kaldırıyorlar, yani banlıyor, banlıyorlar ve oyunlara girmeye çalışanları da banlıyorlar kalıcı olarak. E, V P N ile para cezası falan diyorlar. E, gerçek değil. Ya para cezası olmuyor. Bu V P N yüklemeniz lazım. İşte bu. Süper V P N. Bunu yükleyince e, onu bunu seçeceksiniz. U S'u seçeceksiniz. Ondan sonra girebileceksiniz. Ama hesaptan atacak. Hesabın şifresini biliyorsanız girebilirsiniz. Oyun, oyun oynayabilirsiniz. Ama biraz internet zayıf olacak. Böyle Roblox'a girebilirsiniz. Yani Eylül ayına kadar girebilirsiniz. E, bu kadar. Yani videomuz bu kadar, bilgi videosu oldu. Üç kere söyledim. Ee, başka bir şey kalmadı herhalde. E, keşke kapatmasalardı. E, hala ağlayan çocuklar var. E, üz-, üzgün çocuklar var ve ben bile oynuyordum yani. Sevdiğim bir oyundu yani. Her gün giriyordum, oynuyordum. Ve e, neydi? O kadar çocuk oynuyorken kaldırdılar yani. Ya çocuk dinlemiyorlar. Yani büyükler de oynuyor. Mesela Samet iki yüz, Samet Karataş, e, Han Kanal, Kübra Nisa. E, bu, bu, bunun gibi YouTuber'lar oynuyordu yani. E, bence e, geri getirsinler Roblox'u. Çünkü e, güzel oyundu yani. O sapık oyunları kaldırsınlar, kaldırsınlar. Hemen önce getirsinler yani Roblox'u. E, kapatınca çocuklar ağlıyor, şey oluyor. Bence geri getirsinler. E, siz de böyle videolar çekebilirsiniz. Yani Roblox açılması için. Roblox'a sesimizi duyduralım yani. Kaç milyar kişi video yapmış yani Roblox neden kapatıldı, Roblox şey yaptı, Roblox niye ol, şey oldu, ne zaman açılacak falan. Ee, bazıları on dört Ağustos, on beş Ağustos diyordu. Ama açılmadı. yüzde yüz Eylül ayında açılacak. Merak etmeyin. Ee, Eylül ayında da açılmazsa yapacak bir şey yok. Bu kadar. Ee, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Ee, sizleri seviyorum. Bay bay. Bu video, bilgi videosu oldu. Ve bay bay.